I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm. How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? I want to see you. Seni görmek istiyorum. I want to see you. Seni görmek istiyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum.
How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar? I have breakfast at 8 o'clock. Saat 8'de kahvaltı yaparım. I have breakfast at 8 o'clock. Saat 8'de kahvaltı yaparım. When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? Hastanede çalışıyorum. I work in hospital. Hastanede çalışıyorum. I work in hospital. Yarın ne yapacaksın? What will you do tomorrow? Yarın ne yapacaksın? What will you do tomorrow? Ne içmek istiyorsun? What would you like to drink? Ne içmek istiyorsun? What would you like to drink? Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Bugün hava çok sıcak. Today it's very hot. Bugün hava çok sıcak. Today it's very hot. Umarım yakında iyileşirsin. I hope you get well soon. Umarım yakında iyileşirsin. I hope you get well soon. Çok çalışıyorsun. You work too much. Çok çalışıyorsun. You work too much. Nereden biliyorsun? How do you know?
Nereden biliyorsun? How do you know? Siparişinizi alabilirim. Can I have your order? Siparişinizi alabilirim. Can I have your order? İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. Bana kendinden bahset. Tell me about yourself. Bana kendinden bahset. Tell me about yourself. Hayırlı işler. Have a nice working day. Hayırlı işler. Have a nice working day. Çıkar ağzındaki baklayı. Spit it out. Çıkar ağzındaki baklayı. Spit it out. Canım sıkkın. I feel blue. Canım sıkkın. I feel blue. Nasıl istersen. However you want. Nasıl istersen. However you want. Düş yakamdan. Get off my back. Düş yakamdan. Get off my back. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Günde bir kez. Once a day. Günde bir kez. Once a day. Sarıl bana. Give me hug. Sarıl bana. Give me hug.
Söz veriyorum. I promise. Söz veriyorum. I promise. Kapıyı aç. Open the door. Kapıyı aç. Open the door. Odayı temizle. Clean the room. Odayı temizle. Clean the room. Ödevini yap. Do your homework. Ödevini yap. Do your homework. Beni hastaneye götür. Take me to hospital. Beni hastaneye götür. Take me to hospital. Bana bir bardak çay getir. Bring me a glass of tea. Bana bir bardak çay getir. Bring me a glass of tea. Burada uyuma. Don't sleep here. Burada uyuma. Don't sleep here. Geç kalma. Don't be late. Geç kalma. Don't be late. Bana bağırma. Don't shout at me. Bana bağırma. Don't shout at me. Tut beni. Hold me. Tut beni. Hold me. Beni takip et. Follow me. Beni takip et. Follow me. Onları al. Take them. Onları al. Take them. Onları satın alma. Don't buy them. Onları satın alma. Don't buy them. Asla bizi unutma. Never forget us. Asla bizi unutma. Never forget us. Onu yeme, olur mu? Don't eat it, will you? Onu yeme, olur mu? Don't eat it, will you? Asla telefonuma dokunma. Never touch my phone. Asla telefonuma dokunma. Never touch my phone. Dikkatli ol. Be careful. Dikkatli ol. Be careful. Şifreni gir. Enter your password. Şifreni gir. Enter your password. Bilgisayarımı kullanma. Don't use my computer. Bilgisayarımı kullanma. Don't use my computer. Çık dışarı. Get out. Çık dışarı. Get out.
Bana kitapları getir. Bring me the books. Bana kitapları getir. Bring me the books. Burada sigara içme. Don't smoke here. Burada sigara içme. Don't smoke here. Onu dinleme. Don't listen to him. Onu dinleme. Don't listen to him. İçeri gir. Come in. İçeri gir. Come in. Acele etme. Don't rush. Acele etme. Don't rush.